Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursinin bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. İşte yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz fragmanla birlikte çok güzel de bir Instagram paylaşımı yaptı. Tabii ki ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen mükemmel bir dizi ve tabii ki başrol oyuncuları Kerem Bürsin ve Hande Erçel çok beğeniliyor. Bu çiftimizi herkes çok yakıştırıyor. Bildiğiniz üzere Hanker çiftimiz gerçek hayatta da tutuklu bir aşk yaşıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.